Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Tarsus'tan sesleniyoruz. Mısra şalgamlarının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Serkan Kıslak ile birlikteyiz. Bakalım 3 nesildir var olan burası hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar Serkan Bey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Serkan Bey, burada özellikle şunu belirtmek istiyorum ki 3. nesille röportaj yapmanın gururunu yaşıyorum öncelikle ve diyorum ki inşallah 4.
Evet.
5. 6. nesiller boyu da daim olsun diyorum bu güzel mekan ve firmanız için. Hemen sormak istiyorum, dedeyle başlayan sonra babaya sonra da size devrolan keyifli bir geçmiş var.
Sor bana.
Hani diyoruz ki o uzun keyifli geçmişten bizlere bugünlere taşır mısınız lütfen?
Tabii ki. Şalgam olayı bizim atamızla başladı. Allah rahmet eylesin. Hasan dedemizle başladı.
Hı hı.
Baba devraldı. Şu an babadan da ben devraldım. Üçüncü nesil olarak devam ediyoruz.
Biz de çünkü 4. nesiller gelmiş, sevgili çocuklarımıza da buradan inşallah bizlerle olurlar 4. nesil ve 5.
İnşallah.
nesil olarak. Peki efendim, burada Mısra Şalgamlar olarak bir fabrikamız var. Bunlar tamamıyla doğal olarak şu an böyle soframıza kavuşma şansı yakalıyorlar. Biraz da oradan bahsedelim mi? Fabrikamız kaç metrekarelik, kaç kişiyle bir istihdam sağlıyoruz ve nasıl bu masalarımıza geliyor bu muhteşem lezzet?
Şimdi mısra olarak öncelikle mısranın seçimi neden tamamen doğal ve natürel olması. İçinde kimyevi hiçbir maddenin olması.
Hı hı.
İnsanların seçme nedenlerinden en büyüğü budur. Çukurova genelinde, Tarsus genelinde 14 tane de birinciliği var.
Süper.
İnsanlar seçiyor. Şu an zamanımız tamamen natürel, doğallık. İnsanların istediği tek şey şu an bu.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü artık ülke olarak maalesef ki gitgide yapaylaşmaya başladık ve nesil gitgide çürük olarak yetişiyor buna bağlı olarak.
Evet.
Bu anlamda da bizlere bu doğal ve çünkü %100 vitamin deposu şalgam, bu ürünü doğal yollarla bizlerle kavuşturduğunuz için ve bizim gibilere ve bizden sonraki nesillere de ulaşmasını sağladığınız için teşekkür ediyorum. Peki efendim, fabrika kaç kişiye sahip?
Şu an fabrikamız 700 metrekare üzerinde kurulmuş. Toplam burayla birlikte 18 kişiyle hitap ediyor, hizmet veriyor, hitap ediyor.
Hizmet vermekte. Hı hı.
İnşallah biz çizgimizi bozmayacağız, hedefimize dimdik ilerleyeceğiz. Ki şalgamın patentini de aldık, Tarsus olarak aldık. İnşallah bu çizgiyi devam ettireceğiz, bozmayacağız yani.
Peki efendim, burada mısra şalgamları istediniz ki bu fabrikanın dışında keyifli bir ortamda bizlerle kavuştuğunuz, yani kavuşturmak istediniz ve bu anlamda da şu anki oturduğumuz mekan oluştu.
Evet.
Burada çok keyifli bir mısra şalgamları adında bir mekanımız var. Kaç kişiyi aynı anda ağırlayabiliyoruz burada?
Efendim burada şu an aynı anda 700 kişi ağırlama şansımız oluyor. Biz istedik ki biz bu şalgamı ürettik fakat Tarsus'ta da patentimizi aldık.
Biz istedik ki Tarsus'umuza gelen misafirlerimiz de bu damak tadını, şalgamı doğru şekilde tadıp içsin ve bilsin. Bunun yanında tüm meyveleri tekrar natürel ve doğal olarak ürettik ve halkımıza sunduk.
Burada çok değişik dediğiniz gibi meyve suları karşımıza çıktı. İşte kavunun doğal suyu, ananasın doğal suyu, havucun, narın, yani aklına gelen değil mi, tüm meyvelerin sıkılmış halde bardaklarımızla birlikte sunumu var.
Evet.
Siz diyorsunuz ki kimse yorulmasın, bizler onları kişilere götürelim. Karınları acıktığı zaman da hemen bizden talep edebilsinler. Çünkü burası aynı zamanda bir de lezzet durağı.
Tabii ki.
Neler var bu lezzetler arasında?
Teşekkür ederim. Bu lezzet durağımızda tam 22 çeşit doğal meyvemiz var. Mevsimli veya mevsimsiz kendi stoklarımızda bulunmaktadır. İstiyorsanız bir tane 19 karışımlı bir atom içeceğimiz var. İstiyorsanız onu bir söyleyelim. Bir gelsin, siz de bakın ister misiniz?
Tamam.
Bir atom getirir misiniz?
Burada gelen konuklarımız diyorsunuz ki sadece sıcak soğuk içecekler değil, karınları acıktı mı yiyecek bir şekilde de onların yanında olalım diyerek bir lezzet menümüzü de oluşturdunuz.
Tabii.
Tantunisinden pizzasına, hamburgerinden patatesine kadar tüm çeşitleri bizlere sundunuz.
Tabii Tarsus'umuzun lezzetli yemeklerini de burada sunmuş olduk. İşte bir mantıdan tut vesaire diğer doğal yemeklere kadar girdik. Allah izin verirse daha da ilerleyecek. Tamam, buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Ve atomumuzda hani bunu diyorsunuz ki içen hasta olmaz.
Kesinlikle. Tamamen bir enerji bu.
Burada neler var?
Şu an içinde onun elma, muz, hurma, avokado, ceviz, antep fıstığı, bal, havun suyu, süt, kayısı, çikolata ve ananastan oluşur.
Tam bir vitamin deposu.
Tamamlar.
Kesinlikle herkesin günde bir bardak bunu tüketmesi gerekiyor galiba.
Mutlaka. Tarsus'a gelip de buraya gelmemek olmaz.
Peki efendim, hedefler arasında neler var diyelim?
Şimdi insan hedefleri hiçbir zaman bitmez. O çizgiyi takip ettikten sonra hedef bitmez. Yavaş yavaş ileri ileri. İş sadece Tarsus değil de tüm Türkiye ve tüm dünyaya hizmet vermek, şalgamın Tarsus'a mal olduğunu, tamamen doğal olduğunu, birçok hastalığa, ciddi bir şekilde birçok hastalığa iyi geldi ki bundan 2-3 sene önce bir SARS hastalığı olayı vardı.
Hizmet vermek.
Çinliler bunu buldu ve şalgamın birebir iyi geldiğini, hastalığı durdurduğu dahi ispatlandı.
Hı hı.
Resmi gazetelerde yayınlandı ve ispatlandı.
Evet efendim, bu anlamda da şalgam suyunu sofralarımızdan eksik etmemek gerekir diye düşünüyorum. Peki mısra şalgamları olarak sizlerden bu hakiki organik şalgam suyunu nasıl temin edebiliriz?
Nasıl temin edelim? Bir sürü telefonlarımız var, sipariş telefonlarımız var.
Hı hı.
Sadece bir alo demeleri yeter. 24 saat sonra zile basıp kapıya gelir o.
Süpersin. Buna tüm Türkiye'm dahil mi?
Tüm Türkiye'nin en uç köşeleri dahi.
Vallahi süpersiniz.
Sadece 24 saatte zile basar gelir.
Bir alo diyoruz ve şalgam kapımızda.
Aynen öyle.
Vallahi iyi ki varsınız diyoruz bize bu anlamda.
Teşekkür ederim.
3 nesildir bizlerlesiniz. İnşallah başından beri söylüyorum. 4. 5. nesiller boyu da daim olsun diyoruz bu güzel mekan için.
İnşallah bizden sonra gelen yapmak istiyorsa kapımız açık inşallah.
<laughs> Efendim çok çok teşekkür ediyoruz bu değerli röportajı bizlerle paylaştığınız için.
İnşallah.
Bu kalitenin güler yüzünüzle birlikte uzun yıllar bizlerle birlikte olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz.
Siz de tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Tarsus'tan Mısra şalgamlarından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli paylaşımdan sonra 3 nesildir bizlere ulaşan bu muhteşem lezzetten sonra artık lezzet deyince, şalgam deyince Mısra şalgamları diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.